Derin Bak'tan merhabalar. Bu videomuzda Uyanış Büyük Selçuklu dizisinin sevgili ve eşini derledik. Ama bu videomuzu geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. İlker Kızmaz, Aslı Türkel ile evlidir. Ali Gözüşirin'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Gürkan Uygun, Şebnem Uygun ile evlidir. Buğra Gülsoy, Nilüfer Gürbaz ile evlidir. Leyla Feray, Serhat Teoman ile sevgililerdir. Sevda Erginci'nin bilinen bir sevgilisi yoktur. Hatice Şendil, Burak Sağyaşar ile evlidir. Pınar Töre'nin bilinen bir sevgilisi yoktur. Ekin Koç'un sevgilisi vardır ama ismi bilinmiyor. Mehmet Özgür, Safinaz Özgür ile evlidir.